Evet. Gerçekten talihsiz bir gün. Buraya adaleti övmek, adaletin var olduğu bir ülkede yaşamanın mutluluğunu ifade etmek için gelmiş olsaydık daha mutlu olurduk. Ancak ne yazık ki ülkemizde sabahleyin başlayıp akşam değişen gündemler var. Yani düşünün, bir genel başkan siyaset yapıyor. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İfadesini sert bulursunuz, ifadesini farklı bulursunuz. Bunun yolu, yöntemi teröriste muamele yapar gibi apar topar hem kendi mahallenin uzağın bir yerde bir şehre getirip orada işte gözdağı vermek değildir. Hukuk herkese lazım olur. Ben yaşadım. Yani ben bu ülkenin hücresini yaşadım yıllarca. Ben bu ülkenin mahpushanelerini dolaştım. Ben bu ülkenin adaletsizliğini, adaletini de gördüm. Dolayısıyla eğer bugün biz zulme, yanlışlığa, hukuksuzluğa karşı gelmez isek yarın bir gün hukuksuzluğun bizi bulacağı muhakkaktır. Ben bunu yaşayarak öğrendim. Bir an önce hükümetin aklını başına alması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı 28 Şubat'ta dayak yedi. O dönem hukuku sopa olarak kullananlar tarafından dayak yedi. Biz de yanında yer aldık. Bugün aynı sopayı eline geçirdi, başkalarını dövmemesi lazım. Gerek yok buna. Türkiye'nin adalete ihtiyacı var. Türkiye'nin hukuka ihtiyacı var. Türkiye'nin kardeşliğe ihtiyacı var. Türkiye'nin birlikte yaşamaya, farklı düşünmeye ihtiyacı var. Farklı düşünmek. Ne kötü olsun? Farklı üsluplar kullanabilirler insanlar. Farklı üslup bir başkasına hakaretse, hakaret savcı çağırır, ifadesini alır, suçluysa cezasını yapar, suçluysa bırakılır. Sen şimdi burada tutuyorsun. Ben biliyorum, bu süreçlerin hepsini yaşadım. Bu gözdağı şu an uzatılması muhtemelen, ben neyin olacağını da söyleyeyim. Gece yarısına doğru sarkıtılacak gibi gözüküyor. Ben hiçbir bilgi almadım. Ama yaşadıklarım ve tecrübem bana diyor ki gözdağı. Ya bir hükümet, bir hukuk kişilere, kurumlara gözdağı vermez. Hukuku işletir. Buna gerek yok. Türkiye hukukla yaşarsa biz birlikte mutlu oluruz. Yok birilerinin geleceği için, birinin gücü elinde tutanların istikbali için bu ülke feda edilemez. Kimse kusura bakmasın. Dününü unutan adama hatırlatıyorum. Dayak yediğin sopayla başkasını dövme. Söyleyeceğim bu. Ümit Özdağ ve yapılan yanlışa karşı gelmek, ona destek vermek için Milli Yol Partisi arkadaşlarla birlikte Ankara'dan çıktık geldik buraya ve burada onun uğradığı haksızlığı dile getirmek için ve hukuka sahip çıkmak için, adalete sahip çıkmak için buradayız. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Bolu'yla ilgili de bir şey söyleyeyim. Bolu'da gerçekten işte Türkiye'nin manzarası orada. Keyifli. Adam şimdi soracaklar. Yangın merdiveni var mıydı? Buna kim ruhsat verdi? Ben deprem bölgesini 40 tane yakınımı kaybettim. Bir hafta boyunca devlet yok dediğimizde Tayyip Bey kızmıştı. Ya yaşayan bizdik. Şimdi orada bir hadise yaşandı. Yine üstünü örtecekler. Yine insanlar ölecek. Hiçbir şey olmamış gibi devam edecekler. Kim bu ruhsatı verdi demeyecekler. Evet. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.